Türk Eğitim Vakfı koronavirüs salgını sürecinde de çocukların eğitim öğretim hayatlarına katkı sunmaya devam ediyor. İlk olarak oluşturdukları korona kahramanlarına Vefa Fonu'yla pandemi sürecinde hayatını kaybeden sağlık emekçilerinin çocuklarına burs desteği sağlayacaklarını açıklayan Türk Eğitim Vakfı Şube Başkanı Başak Tuğba Damarsoy, fonu genişleterek vefat eden tüm vatandaşların çocuklarına burs desteği sağlamaya karar verdiklerini duyurdu.
Öncelikle Ankara'daki Kız Öğrenci Yurdumuzu, Sedef Ölçer Kız Öğrenci Yurdumuzu Gazi Üniversitesi Araştırma Hastanesi sağlık çalışanlarının hizmetine açtık. Daha sonrasında korona kahramanlarına destek olmak adına korona kahramanlarına destek, çocuklarına gelecek sloganıyla Türk Eğitim Vakfı Korona Kahramanları Burs Fonu'nu, Vefa Burs Fonu'nu oluşturduk. Çünkü onların çocukları bizlere emanetti ve gerçekten hep ön safhalarda kendi hayatlarını hiçe sayarak bizim hayatımızı korumak amacıyla hepsi canla başla çalıştılar. Bu anlamda vefat eden tüm sağlık çalışanlarının üç yaşından itibaren çocuklarının eğitimlerine destek olma, olmak adına bir fon oluşturduk. Daha sonrasında da baktık ki bu fona hem bireysel hem kurumsal çok fazla talep olmaya başladı. Sağlık çalışanları dışında tüm koronadan vefat eden, zorunlu çalışmak zorunda olan tüm çalışanlar için fonumuzu aktif hale getirdik. Bugün an itibariyle fonumuzda iki milyon T L'ye yakın bir bağış toplandı. Öncelikle bu toplumsal fayda için tüm herkese vakfım ve tüm korona kahramanları adına teşekkür etmek istiyorum.